Merhaba arkadaşlar, Boom Beach oynuyorum. Birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar 40 levelim. Görüyorsunuz. Savaşçıyla saldırıyorum arkadaşlar. Savaşçılar level 8 galiba. 8. Ben bunları 9, sonra 10 yapacağım. Çok zor arkadaşlar. Bu oyun strateji bir oyundur. Saldıralım. Bir yerler aktaralım, bulalım. Nerede var? Murat Türkmüş. Ha, bu nasıl? Paralı bir yer var mı? Paralı paralı. Hadi bul, hadi bul koçum. Bul. Aa. Yok ya, ben buraya giremiyorum. Girebilirim ama dağıtabilir miyim ben? Bu kadar gelsek dağıtırız mı? Bir yoklayalım. Bu serimize de bu videoda böyle başlayalım arkadaşlar. Hızla saldırımızı yapalım. İşaret şeyini oraya yolluyorum ve üzerini sis dumanıyla kapatıyorum. Bir tane cam büyüsü atıyorum arkadaşlar orada. Tam şuraya bir tane. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Olmadı ya. Oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. 44 leveli birini güzelce bir paralarını soyduk. Güzel. İyi saldırıydı galiba. Hoşuma gitti be. 25 savaşçı öldü. Gördüğünüz gibi.
Güzel saldırılar. Arkadaşlar, klan savaşları da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi savaşlarda çok iyiyiz. Mesela Serhat Gambit üzerine saldırı yapmış ve oranı yok etmiş. Bir bakalım, Gambit böyle bir yer arkadaşlar. Ağır silahlı ve bazukasıyla gitmiş. İşaret fişeğini uzakları turlamış ki o askerler oradan gelsin. İyi bir taktik. Yani gördüğünüz gibi dağıtmışlar. Ben saldırımı yapamadım arkadaşlar. Ben saldırımı yapana kadar onlar artık her tarafı dağıtmıştı. Hızlandıralım. Mustafa Balcan saldırmış. Ona da bakalım. Gambit üzerine. Bilmiyorsun. Bazukacı. İyi bir saldırı. Hızlandıralım. Gördüğünüz gibi buradan roket atanların üzerine gitmiş. Bu iyi saldırı be. Roketleri dağıtmış. Hatta buraya gitseydi dağıtabilirdi be. İyi saldırı. Diğer saldırıya bir bakalım. Osmanlı, Ahmet, Lago. Aha. Güven yeşil tonaj üstünü dağıtmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Herhalde pulyatçıyla saldırmış. Bir saldırı diyebiliriz.
Arkadaşlar, klanın timimizin adı Ata. Yüksek levelli adamları alıyoruz klana. Tim savaşında saldırmayacaksan sadece kambot ile saldıracaksın. Saldırıp askerinle geri çekileceksin. Gelme, atılırsın. Klanımızda 40-45 level adamlar var. Hatta ben de 40'ım arada. Arkadaşlar, isterseniz yorumlarınıza bakacağım. Yine çekmemi isterseniz yorum atarsınız. Sizler için Clash of Clans, Boom Beach, başka videolarda çekebilirim arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz.